Covid on dokuz sürecindeki son verilere göre H I V ile yaşayan ve A R T tedavilerini alabilen bireylerin hastalığa yakalanması konusunda ekstra bir risk görülmemiştir. Ancak C D dört hücre sayısı çok düşük olan ve tedavilerini alamayan bireyler için risk daha yüksektir. İlaçlarını düzenli kullanan bireylerin kişisel hijyenine, maske, mesafe gibi noktalara dikkat etmesi kritik önem taşır. Bunun yanında her zaman yaptıkları gibi immün sistemi destekleyici bir beslenme, haftada üç dört kere evde bile olsa egzersiz yapmak ve mutlaka günde sekiz saat uyumak gibi noktalara dikkat edilmesi gerekir. Beslenme bakımından sebze ve meyve ağırlıklı ama özellikle koyu yeşil yapraklı sebzelerden zengin bir beslenme, her öğünde balık, et, tavuk, yoğurt, kuru baklagil gibi kaliteli protein, zeytin, zeytinyağı, ceviz, badem gibi faydalı yağlardan zengin bir beslenme ve maksimum dört beş saat aralıklarla bir öğün tüketmek gerekir. Çiğ sebze ve meyveleri karbonat ve sirke ile yıkamak, çiğ et ve balıkların tüketiminden kaçınmak da dikkat edilmesi gereken diğer noktalardır. Doktorun verdiği gıda takviyesi ve ekstra ilaçlar da varsa bunların da mutlaka düzenli olarak kullanılması gerekir.